Bir deneme yapalım şöyle, konuş bir.
Başlayayım mı?
Ha bak.
Arkadaşlar merhaba.
Ama ellerini çıkar bir. Başlat.
Şuradan geleyim böyle. Arkadaşlar merhaba. Deneme. Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız bugün?
Manzaralı olsun oğlum biraz. Ters taraf oğlum böyle çek.
Kayıtta görünüyor. O şey o. Hayır o. <laughs> Hayır hayır. Bana kamera bu bu.
Benim oraya mı gitseydik ya?
Ha buradan daha güzel.
Bok buradan. Benimki daha güzel.
Buradan.
Seslerimizi aldı bu hep lanet olsun.
iki bin bir, iki bin bir, iki bin bir, iki bin bir, iki bin yirmi bir. Bu iki bin bir, iki bin yirmi bir. <laughs> Bu yıl iki bin yirmi bir yılında Covid'den dolayı herkes evinde geçirdi. <laughs> Yeni yılı.
Bu yıl.
Bu yıl iki bin yirmi bir yılının yılbaşını, yılbaşı... <laughs>
Ne dedi? Allah yine çıktı. Lan ben seni sana çekeyim mi?
Ne?
Kayıda girdim bir. Şu an kayıtta bir. Kayıttayız. Kayıt. Tamam kayıt. Tamam. Girdim kayda. Ses falan yap. S yapsana onu. Ses. Şimdi, şimdi oldu galiba.
Ses bir iki üç.
Ses deneme ses ses ananas. Sesle bakayım. Tamam. Tamam. Tamam.
Tamam mı? Tamam mı?
Tamam. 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 Ha tamam. Tamam. Tamam.
Tamam, tamam.
Şimdi konuş.
Ne lan bu?
Başka? <laughs>
Ne lan bu? Dam üstünde o neler, dam üstünde o neler, tombul tombul memeler, zalim oy gelin.
Çok şükür.
İnşallah, İnşallah, İnşallah.
Amcaoğlu, şimdi iki bin yirmi bir yılı. Ondan sonra yarın devam edeceğiz. Su, deterjan.
Hangi kamera? Hangi kamera?
Aa.
Hayır, hangi kamera? Hangi kamera?
Sen amcaoğlu. Bak buralarda kovalar var.
Adı fıstık.
Fıstık.
Bu bizim bıcırımız.
Şaklabanımız bizim bu.
Bu bizim canımız, yerimiz, bıcırımız.
Oho. Şimdi arkadaşlar iki bölüm var bunda. Şimdi kısaltırsak ekim yaptığımız yerin arıkların arasında çapa yaparak birleştirmiş olursunuz. O ne demek lan?
Ne? O, o ne demek ya?
<laughs>
Senin yapışı bu.
Yani ne gülüyorsunuz lan oradan?
Sanatımı geç.
Özellikle Kayalar Oto Elektrik olarak.
Sesimiz yok.
Niye duymuyor mu?
Bağır bağır.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Bağır.
Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.